Merhaba, Ertürk Tezcan, Doctor Silver Ion. 5 in 1 teknolojisine, yani 5 ürünün bir üründe toplandığı ve biyofilament katmanla bakım ve onarım ve hücre yenileme ve biyofilament alan oluşturan havlumuzu tanıtıyoruz. Doktor Silver Ion'u. Neden iddialı biliyor musunuz 5 in 1'ın yanında? Çünkü siz de gördünüz, en geniş ürüne sahip, en tok ürüne sahip, bütün vücut temizliğini yapabileceğiniz yüksek lif yapısına ve %80 havlu. Koton yani %80 koton şeklinde üretilmiş. Ha, teknolojimize geldi. İçindeki mineraller, vitaminler, ardıç katranı, kantaron yağı, gümüş iyon, biyopolimer kitin, A, B, C, D, E vitaminleri de içinde barındıran. Neydi çünkü yatalak hastalarımız güneşten mahrumlar, oksijenden mahrumlar. Bunları bir şekilde vermemiz lazım. Tüm vücutta kullanılabilecek büyüklükte ve ölçüde olan Doctor Silver Ion havlumuz. Mutlaka tavsiye ediyorum.